Evet, merhaba değerli arkadaşlar. dokuzuncu sınıf fizik dersinin soru çözümleriyle yine dersimize devam ediyoruz. Birinci soru, yarıçapı R olan küresel su damlalarından kaç tanesi bir araya geldiğinde yarıçapı iki R olan küresel su damlaları oluşur demiş. Arkadaşlar, kürenin hacmi neydi? dört bölü üç pi r küptü. Şimdi R kadarmış. O zaman yazalım. dört bölü üç pi r küp oldu. Diyor ki su damlalarından kaç tanesi bir araya geldiğinde yarıçapı iki R olan küresel su damlası oluşur. Yarıçap iki R olursa ne olur peki? Hacim ikinin kübünden arkadaşlar dört bölü üç pi sekiz R küp gelecek. Ben buraya dört bölü üç pi r küpe bir tane dersem sekiz çarpı dört bölü üç pi r küp var. O zaman sekiz çarpı birden toplam sekiz tane oluşur diyeceksiniz. Cevap Denizli gelir. İkinci soru. Yarıçapı iki R olan bir kürenin hacmi taban yarıçapı R, yüksekliği H olan silindirin hacmine eşitmiş. Arkadaşlar silindirin yüksekliği yarıçapının kaç katına eşittir demiş. Şimdi kürenin hacmi neydi? V küre dört bölü üç pi r küptü. Yarıçapı iki R demiş. dört bölü üç pi iki R'nin kübünden dört bölü üç pi sekiz R küp gelir. Yarıçapı, taban yarıçapı R, yüksekliği H olan silindirin hacmine eşitmiş. Yani buradaki hacim silindirin hacmine eşitmiş. Hemen yazalım. Silindirin hacim formülü neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanı arkadaşlar pi, yarıçapı soruda vermiş. R kare çarpı yüksekliği H'mış. Buradaki hacim ile buradaki hacim birbirine eşitmiş. Bunların ikisini de birbirine eşitlersek arkadaşlar pi r kare h eşittir dört bölü üç pi sekiz r'nin kübü dersek pi'ler gidecek.
Arkadaşlar R küple R kare gitti. R kaldı. H da arkadaşlar dört çarpı sekiz bölü üçten otuz iki bölü üç gelmiş oldu cevabımız. Edirne oldu. H'ı soruyordu bana zaten. H yüksekliği yarıçapının kaç katına eşittir? otuz iki R bölü üç oldu cevabımız. Cam macundan yapılmış yarıçapı yirmi santim ve yüksekliği on yüz santim olan silindirden yarıçapı iki santim olan küre şeklinde boncuklar yapılmak isteniyor. Bu macundan en fazla kaç boncuk yapılabilir diye sormuş. Arkadaşlar bir kere e, burada silindir cinsinden hacim değerini bulmamız gerekiyor. Nedir silindirin hacmi? Pi R kare H'tı. Pi'yi üç alın diye söylemiş. Tamam. Yarıçapı ne kadarmış? yirmi santimmiş arkadaşlar. yirminin karesi çarpı H yüzmüş. Burayı bir hesaplayalım. yirminin karesi dört yüz çarpı üç çarpı yüz geldi. Bu da ne yapar? dört kere üç on iki. iki dört sıfır daha. yüz yirmi bin nedir? Santimetre küptür diyeceğiz birimi. Birimlerin önemli olduğunu hep söylüyoruz. Yani size birimlerden farklı verebilir. O yüzden birimlere dikkat etmek zorundasınız. Yarıçapı iki santim olan küre şeklinde boncuklar yapılmak istiyor. Kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptü. dört bölü üç pi üç yerine yazarsak R'nin kübü. R dediği yarıçap ikinin kübünden arkadaşlar sekiz gelecek. Şurası sekiz yapar. dört kere sekiz de otuz iki yapar. yüz yirmi bin santimetre küp var elimde arkadaşlar. Hamur var. Ben bunları bozacağım. Her biri otuz iki santimlik kaç tane olur diye sormuş. yüz yirmi bin bölü otuz iki de arkadaşlar ne yapıyorsa cevabımız o gelecek. Taraf tarafa oranladığınızda burası arkadaşlar bakalım üç bin yedi yüz elli olabilir. Evet, yüz yirmi bin bölü otuz iki üç bin yedi yüz elli yaptı arkadaşlar. Cevap Denizli geliyor. Eni dört santim, boyu kırk santim ve yüksekliği on santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutu yarıçapı, kutu yarıçapı bir santim olan bilyelerle doldurulmak isteniyor. Buna göre kutunun içine en fazla kaç tane bilye konulabilir diye sormuş. Arkadaşlar koymak istediğimiz bilye yarıçapı birmiş.
Peki bunun tamamen çapı ne olur? Şöyle iki santim olur. Ben o zaman şuraya yan yana bakın kırk santim demiş. kırk santim olan kenara kaç tane sığdırabilirim böyle? kırk bölü ikiden yirmi tane sığdırabilirim. Yani yan yana bir kutu düşünün arkadaşlar. Kutunun en alt tabakasına yan yana yirmi tane sığdırabiliyoruz. Peki bu kutunun diğer yan tarafına arkadaşlar, yani şu kısmına dört santim olan kaç tane sığdırabilirim? iki tane. dört bölü ikiden iki tane yana doğru sığdırdık. yirmi tane bu tarafa doğru sığdırdınız arkadaşlar. Şöyle. Burada yirmi tane var. iki tane de bu tarafta var. Ve on santim yüksekliği varmış. on bölü ikiden de yukarı doğru da arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane sığdırırsınız. O zaman yirmi tane alt kenar, yirmi çarpı hatta iki tane ne yaptı? Alt kenara sığdırdınız. Toplam kırk tane alt tarafa. beş katlı yukarı doğru çıkıyorsunuz. Üst üste kırk çarpı beşten ne olur? iki yüz gelir diyebiliriz. Evet, şekildeki birinci kapta kırk santimetre küp su seviyesinde su vardır. Taş birinci kabın içine atıldığında ikinci kapta dört santimetre su biriktiğine göre taşın hacmi nedir diye sormuş. Arkadaşlar ben bu taşı attığımda bu taş dibe battığında ne olacak? İkinci kapta dört santimetre küp bir su birikecekmiş. O zaman taşırma kabında taşma seviyesinden az bir su varsa diyorduk ki taşan sıvı şu aradaki fark V iki eksi V bir artı taşan sıvının hacmiydi. Şimdi bunun dört santim taşmış. İlk önce ne yapması gerekir? Şuraya taşma seviyesine gelecek. Ne kadar fark var? yirmi santimetre küp fark var arkadaşlar. Artı bir de dört santimetre küp daha taşmış. Toplam ne yapar? yirmi dört Ceyhan yapacaktır. Kenar uzunluğu kırk santimetre olan içi boş küpün içine kenar uzunluğu iki santim olan küplerden kaç tane yerleştirilebilir demiş arkadaşlar. kırk santimetre olan küpün nedir? Şöyle bir küp düşünün. Her bir kenarı kırk. Benim elimde ne var? iki santimlik. Şöyle iki santimlik küplerden yana doğru kaç tane sığdırabilirim? kırk bölü ikiden yirmi tane sığdırdım. Diğer tarafa doğru, kutunun diğer tarafına doğru arkadaşlar ne olacak? yirmi de diğer tarafa doğru sığdırdınız. Şöyle.
Çarpı yirmi. Yani alt tarafta yirmi çarpı yirmide dört yüz tane oldu zaten alt zeminde birinci katta. Bir de bunun üstüne yirmi kat daha çıkmanız gerekiyor. Bir, arkadaşlar bir yirmi kat daha çıkıyorsunuz. Yani bir kat var. Bir kat oluşturdunuz. Bir katta dört yüz tane var. dört yüz taneden yirmi kat daha çıkıyorsunuz. O zaman sekiz bin nedir? Yapar cevap Ceyhan gelir. Evet. Taban yarıçapı altı santim olan silindir şeklindeki bir kap kırk santimetre yüksekliğine kadar su ile doludur. Kap içine bir taş parçası atıldığında su seviyesi kırk beş oluyor. Taş parçasının hacmi nedir diye sormuş. Taban yarıçapı altı santim olan silindir şeklinde kırk santimetre kadar su ile doluymuş arkadaşlar. Neydi? Silindir. Pi r kare h mıydı? Tamam. kırk santimetreye kadar şurada su varmış. üç çarpı arkadaşlar nedir? R kare. Neyi vermiş bize arkadaşlar yarıçapını? altı vermiş. altının karesi otuz altı çarpı h. Su seviyesi kırk beş oluyormuş arkadaşlar. Su seviyesi ne oluyormuş? kırk beş oluyormuş. Aradaki fark ne kadar? beş birim. Peki beş birimlik fark varsa nedir diyeceğiz? Taş parçasının hacmi için. Şuradaki yükseklik ne kadar? beş santim. otuz altı çarpı beş yüz seksen yapacak arkadaşlar. üç çarpı yüz seksen de beş yüz kırk yapar diyeceğiz. Cevap Edirne gelir. Evet değerli arkadaşlar. Soru çözümlerimize burada son veriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.